Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, garip abur cuburlar aldık. üç tane, üç tane, üç tane.
Evet arkadaşlar.
Onları göstereceğiz ve yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şu yakisoba noodle'dan başlayacağız. Bunu sadece şimdi arkadaşlar böyle göstereceğiz. Ondan sonra e,
E, nasıl e, açtığımız falan onu göstereceğiz artık. Şu şekilde Japon noodle'ı.
Japon sosu varmış içinde arkadaşlar.
Marketten aldık bu arada hepsini. Şöyle. Ondan sonra hayır.
Açalım hemen.
He. Evet, açalım.
<laughs>
Çok güzel görünüyor bu arada.
Oh. Arkadaşlar normal noodle gibi bu arada.
Ya evet, normal görünüyor da ben öyle. Şu şekilde.
Şöyle arkadaşlar şöyle bir sosu var.
Gülüyor.
İçinden sadece arkadaşlar sosu çıkıyor.
Bakın. Bir de noodle çıkıyor.
Evet.
Yani bu e, bir dakika, burada yazıyordu ne?
Evet.
Yani ya
Kızartma noodle diye geçiyor yakisoba. Öyle deniyor.
ya ki e, kızartma kızartma ve yakma, soba ise noodle diye geçiyor.
Kızartma ve yakma.
Yani kızartma yakma anlamında bir noodle.
Evet arkadaşlar.
Şu şekilde içi de şöyle görünüyor. Ben şu çiğleri
Noodle'ımızı şimdi yapacağız arkadaşlar. O yüzden e, çok kısa göstereceğiz.
normal.
Şimdi arkadaşlar biz hemen noodle'larımızı koyup gelelim.
Bir fotoğraf çekiyorsun ondan. Bir arkadaşlar noodle'lar orada hazırlanıyor.
Şimdi bunlar.
Ee, bir de bunları şimdi mi yesek?
Bence şimdi bir, biraz gösterelim, yiyelim. Çok az yiyeceğiz arkadaşlar.
Şu şekilde.
Benim, ben yeşil aldım arkadaşlar.
Ben sarı sarıya hayranım. Sarı en sevdiğim renktir benim. Şu şekilde jel arkadaşlar.
Açtım arkadaşlar ben hemen.
Bir de şu şekilde ağızda hani e, böyle sıkı ağızda sıkıyorsunuz ya.
Böyle sıkıldığında geliyorlar ondan.
O ondan biz buna turuncu, bu turuncusunu aldık bunun da.
Sarı gibi, turuncu gibi bir şey arkadaşlar.
Evet ama daha çok turuncu. İlk Heh, ben de açayım.
Arkadaşlar ben açtım bu arada. Tadı elma. Elma kokuyor. Elmalı zaten bu.
Bakayım. Ananaslı veya limonlu.
<gasps> Tadı çok güzel arkadaşlar.
Güzel. Ama garip. Niye biliyor musun? Çünkü neli olduğunu bilmiyorum. O elmalı da limonlu gibi bir tadı yok bunun.
Çok güzel arkadaşlar.
Bu şey yapıyorlar bunu diye çekiyorlar ya, bu onlardan.
Bir anda hemen.
Bu arada bu arkadaşlar evde de yapılıyor. Bir tane e, poşete su dolduruyorsunuz. Yani çok küçük bir poşete. Ağzına e, lastik tokayla veya normal tokayla bağlayıp diye ısırıyorsunuz. Ve güzel oluyor.
Evet arkadaşlar ben şimdi böyle koyuyorum.
Bakın böyle böyle çekiyorlar.
Arkadaşlar ben koydum kenara şimdilik. Bunu deneyeceğim ben.
Ama hep diye çekiyorlardı. Ben niye çekemiyorum?
Biraz yukarı kaldırsana. Ya hepsini yeme. Sa.
Hmm.
Hepsini yeme. Evet arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğim.
Ay dur ilk sen yap. Ama çok sertler biraz. Bence meyve... Hayır dur ama öyle nasıl görecekler?
Hmm, ısıramıyorum ki.
Aa, öyle yaparsan göremezler. Şöyle ısıracağım.
Ama ya şey olursa, patlarsa. O yüzden elini getir.
Sofra bezi getir. <laughs> Evet arkadaşlar. Mango gibi. <laughs> Bu arada bu siz kabının güzel olanlardan alın. Bu e, biraz şey hani çilek alacaktık da bu içiyor.
<laughs> İçemiyorum ki, gelmiyor. Nisa dikkat et bak, fışkırırsa kötü olur.
Biliyorum ama bizim ağzımıza sığmıyor. Biz niye bunu aldık? Bu uçuyor oradan.
İçmiyorum, çıkmıyor.
Aa evet bence buradan ısıralım.
Isırmaya çalışıyorum.
Çünkü böyle ısıramayız ki. Ben sofra bezi getirelim. Evet arkadaşlar bir sofra bezi getirip. Nerede kamera? Geliyoruz. Sofra bezi değil tepsi getirdik şöyle. Bakın. Cehdinde. <laughs> Kanka bir şey damladı şurama. Hmm. Tövbe bismillah. Ama görmüyorlar ki şöyle. Abi dur bir sakin bir bismillah ya.
Ya ısıramıyorum zaten. Bu bu arada uzun video oluyor.
Hı hı. Bak böyle ısıracaksın, görüyor musun diş izlerini?
Al sen de buna bak.
E sen içiyor musun öyle?
Hayır, içim ısıramıyorum bile.
Sert alacaktık.
Keşke almasam.
Benimki patladı patlayacak bu arada. Bakın hep diş izim var. Ben bir yere sıçrayacak diye korkuyorum. Yoksa ısırırım.
Ben ısırıyorum zaten, hiçbir boka yaramıyor. Tabii. Arkadaşlar pardon.
Ne yaptın?
Hı.
Ben nasıl dıt ses koyacağım oraya? Kendi videosu değil ya. Hmm. Dişim gitti bakın. Benim sallanan dişim var, çıkacak ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu sulu mu acaba? Su mu bu?
Hı hı.
Arkadaşlar arkadaşıma soracağım yani. Ama burası niye ıslak?
Sor bakayım nasıl ısırmış o.
Arkadaşlar arkadaşıma soracağım.
Hmm.
Isırdın mı?
Hmm.
Züleyha'yı da tanıyorsun.
Ne yapacağız? Bence biz buradan keselim.
Bir dakika arkadaşıma soracağım.
İçelim.
Evet arkadaşlar şu an arkadaşımı arıyorum.
O kız mı yemiş? Kızım ağzımıza sana. Kızım böyle ısıracağım.
Alo.
Bu arada arkadaşlar noodle'larımız geldi.
Evet arkadaşlar. Ee, alo Esma. Sen hani böyle bir tane çilekli bir şey almıştın ya. Onu nasıl e, ısırdın? Ha, tamam teşekkürler. Bay bay.
Ben dedim bunu ısıramayız dedim sana.
Arkadaşlar ısıramamış o da o da böyle e, dermiş. Bıçakla.
Ben dedim.
Çok sıcaktı.
Evet. Şimdi ben çekeyim de şöyle. Yoksa elimi alamıyorum. Şöyle görünüyorlar. Japon soslu noodle'larımız.
Benimkini yedik.
<laughs>
E, şu... Wow.
Oo, oo, oo. Ne yaptın?